Bir kadın çiftçi nasıl mı olur? Gözlerinin rengi umuttur. Boyu azimdir. Elleri emektir. Kalbi şefkattir. Eseri paha biçilmezdir. Çünkü onlar eşsizdir. Dünyada kadın istihdamının 1/3'ü tarım sektöründe. Dünyadaki tarımsal arazilerin sadece %12,8'i kadınlara ait. Dünya genelinde kayıt dışı çalışan kadın oranı %58. Türkiye'de %42,1. Kadınlar erkeklerden daha az ücret alıyor. İş gücüne dahil olmayan nüfusun %70,6'sını kadınlar oluşturuyor. Kadınlar bu toprakların eşsiz zanaatkarlarıdır. İyi ki varsınız. Kadın Çiftçiler Gününüz kutlu olsun. Eurotar.